Kandırmış demek beni ha. Serseriye bak.
Tamam hadi takma kafana. Çocuk neredeyse beni de kandırıyordu Yusuf. Çok akıllı.
Nasıl fark ettin peki?
Kendi anlattı dedim ya Yusuf. Söyledi işte.
Ne? Nasıl ya? Ya açık açık böyle numara yapıyorum mu dedi. Ha? Ya neden yapsın ki böyle bir şey? Ya Nilüfer merak ettim, söylesene.
Ya tamam Yusuf. Allah Allah. Savaş zaten yeteri kadar yöntemlerimi sorguluyor. Bir de sen başlama Allah aşkına rica ediyorum ya. Tamam işte neticeye bak. Ben konuştum Nimet ablayla, çıkış işlemlerini yapıyor. Teslim edecekler polise işte.
Ha, ıslah evine gidiyor yani çocuk.
Savcı Ahmet insaflı adamdır. Yollamaz onu ıslah evine, merak etme.
Haberin yok herhalde.
Ne?
Savcı Ahmet'i yerine başka birini atamışlar.
Nasıl? Kim?
Yani haberimiz olsaydı gelmenize gerek kalmazdı. Bizimle ilgili bir hata değil sonuçta.
Yok estağfurullah. Hata değil zaten ya. Usulde bir, uygulamada bir problem, bir hata olmuş.
Ne oluyor ya?
Ama düzelteceğiz. Bir sıkıntı yok. Yani ben arkadaş alıp götüreceğim işte.
Pardon, kimi alıyorsunuz tam olarak? Ben anlayamadım.
Klinik şefimiz.
Nilüfer ben. Merhaba. Siz kimsiniz?
Ömer Atakan. Cumhuriyet Savcısı.
Ha. Tamam, peki buyurun, dinliyorum sizi.
Sabah bir arkadaşı getirmişler buraya da Kuzey Saklı.
Evet, sosyal hizmetleri de arkanıza aldığınıza göre durum epey ciddi sanırım. Buyurun.
Aslında ortada öyle ciddi bir problem yok. Bir yanlış anlaşılma var. Yani bizim polis arkadaşları bir şekilde kandırmış, çocuk çok iyi rol yapıyor. Onlar da işte bize getireceklerini size getirmişler. Durum bu.
Tamam, öyleyse sorun yok. Zaten biz de tam onun durumu.
Bir saniye, bir saniye. Buraya yanlışlıkla getirildi derken birazcık konuyu açar mısınız rica etsem?
Tabii polis arkadaşları kandırmış. Böyle hani hasta gibi. Yani çocuğun hasta olduğu yok. Hasta davranış bozukluğu var bunda.
Ha, bir teşhisiniz var yani, şahane.
Teşhis değil, tecrübe. Daha önce epey bir suç işlemiş, denetimli serbestlikle de bırakılmış kendisi. Ama şimdi kaçacak yeri yok, onu alıp götüreceğim.
Peki anlayamadığım bir şey var. Şimdi siz eğer Kuzey'i birebir de buraya almaya geldiyseniz onu çok yakinen tanıyor olmalısınız, değil mi?
Yok, hiç tanımıyorum. Daha önce hiç görmedim kendisi ama ben böyle tipleri çok iyi tanırım.
Anladım. Nasıl oluyor böyle tipler, pardon?
Ben size galiba gerekli açıklamayı yaptım hanımefendi. Daha da fazla uzatıp birbirimizin vaktini almaya gerek yok diye düşünüyorum.
Yok ama hayır, ben istediğim cevabı alamadım henüz sizden. Yani koskoca Cumhuriyet Savcısının bu çocuğu almak için buraya kadar gelmesindeki sebebi, yani altında yatan gerçek sebebi merak ediyorum. Bana biraz böyle kişisel gibi geldi.
Benim ne kişisel bir sebebim, hiçbir kişisel sebebim falan yok benim. Olayı kişiselleştiren sizsiniz.
Hah, beyimiz de geldi işte, bakın buyurun. Al canım, al arkadaşı, al. Al arkadaşı, al.
Ne oluyor ya? Bıraksanıza!
Bir saniye, bir saniye. Alamazsınız. Hayır bir dakika, alamazsınız.
Ne demek alamazsınız ya?
Basbayağı alamazsınız demek, alamazsınız demek. Hiçbir yere gitmiyor.
Götür abicim sen.
Bir saniye, hiçbir yere gitmiyor. Henüz.
Ben size galiba anlatamadım mevzuyu. Anlamadığınızı anlamıyorum ki.
Hayır, siz kendinizi gayet doğru ifade ettiniz. Ben de sizi anladım. Çocuğun suçlarını sıraladınız. Ben de aldım, kabul ettim ki bu sizin alanınız, saygı duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bunların hepsi bizim teşhis ve tedavimiz için bize çok faydalı bilgiler. Ama siz kendi gözetiminiz altında bu çocuğun bir atak geçirmesini daha göze alıyorsanız bu başka. Çünkü ben baskı altında onun ne yapacağını bilemem.
Ya bu çocuğun tedavi edilecek bir şeyi yok. Yani hasta falan değil bu ya.
Ona siz değil ben karar veririm.
Ya adam kamu malına zarar vermiş. Adamın camın çerçevesini indirmiş. Ya suçun müptelası bu adam. Hiç mi rahatsız olmuyorsunuz?
Sizin de anlamadığınız tam olarak bu. Adam değil, çocuk. Anlatabiliyor muyum? Eğer hastaysa bu saydıklarınızın hiçbirinin ne vicdanen ne kanunen hiçbir hükmü yok. Bakın Sayın Savcım, ben size bir özet geçeyim, belki ben anlatamıyorum yani. Sizde değil sorun, belki de bendedir ben anlatamadığım için. Bakın bu çocuk çevreye zarar vermiş olabilir. Ama sanrılar görüyor. Yani hayali insanlar, sesler, anlatabiliyor muyum? Bu da onu hasta şüphelisi yapıyor. Eğer hastaysa cezai ehliyeti kalmaz. Onu burada alır tedavi ederiz. Ama eğer hasta değilse alırsınız götürürsünüz. Yargı karşısına çıkarırsınız. Suçluysa da ıslah evine gönderirsiniz. Bu kadar basit.
Basitti. Siz böyle devreye girmeden önce çok basitti.
Siz bizi devreye soktunuz.
Ben devreye...
Siz getirdiniz bu çocuğu buraya.
Ben değil hanımefendi. Usule uygun davranmayan bu polis arkadaşlar. Çocuk rol yapmış ya. Psikoz krizi rolü yapmış bunlara.
Psikoz krizi değil, psikotik atak.
Aman neyse ne. Ya benim daha fazla harcayacak vaktim yok. İşi zorlaştırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz siz ya.
Diyelim ki çocuğu aldınız götürdünüz. Sizin gözetiminiz altındayken ki doktoru muayene olmalı demiş olmasına rağmen. Sizin gözetiminiz altında bir başkasına ya da kendisine zarar verirse siz ne yapacaksınız? Sayın Savcı, bu sorumluluğu alabilecek misiniz? Siz? Değil mi? Anlayışınız için teşekkür ederim.
Bir gün veriyorum size. Yapın bakalım muayenenizi. 24 saat içinde tek bir suç işlerse sorumlusu sizsiniz.
Demirden korksaydım trene binmezdim. Nimet, boş odayı alalım. Muayeneye geleceğim birazdan.
Gerçekten mi ya? Sırası mıydı şimdi hocam?
Ben bir şey yapmadım. Uyardım sadece. Kendi karar verdi.
Savcım bakın. Nilüfer hocam işinde çok titiz bir kadındır. Yani emin olmadan herhangi bir şey yapmaz. Mutlaka araştırmak istediği, şüphelendiği bir şey olmalı çocuğun. Yani tavrı onun size değil aslında.
Model bu diyorsun yani, öyle mi?
Karakteri bu demek daha doğru olur. Ama çok iyi bir doktordur. Ve çok tecrübelidir.
Bakın. Yani ben de fena bir savcı değilim Sibel Hanım. Tecrübe konusuna gelecek olursa da ben bu çocuğun suçlu olduğunu anlayacak kadar da tecrübeliyim. Ben onlara ekstra bir gün daha verdim. Artık gerisini onlar bilirler.
Savcım, bu çok iyi bir başlangıç olmaz sanki.
Başlangıcı ben yapmadım. O yaptı. Üstelik çok da yüksek bir perdeden yaptı. Bu çocuk içeride bir şey daha yaparsa artık ben alırım onların ifadesini.
Savcım, ne olursunuz beni yanlış anlamayın. Ama adliyeniz bizden rapor ister. Nilüfer Hoca da bu kliniğin şefi. Yani bu yüzden siz onunla sık sık beraber olmak zorunda kalacaksınız. Ve yine bu yüzden bence önce onu tanımayı denemelisiniz.
Hı, yani tanısan sen de seversin diyorsun yani, öyle mi?
Umuyorum diyelim. Hatta isterseniz ben size bir barış yemeği de ayarlayabilirim.
Barış yemeği mi?
Neydi şimdi bu? Gerçekten soruyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun tam olarak?
İşimi yapmaya çalışıyorum. Senin gibi.
Bak. Bu çocukların başında olmanı en çok ben istiyorum. Ama sen beni sürekli zorluyorsun Nilüfer. Sürekli sınırlarda geziyorsun. Ya anlıyorum tabii ki. Kendi yöntemlerini kullanmak istiyorsun. Ben de bunlara izin veriyorum. Mümkün olduğunca. Ama yani şimdi savcıyı da karşına alman. Sadece seni değil. Beni de zora sokuyor. Hadi yeri gelmişken bir daha hatırlatayım. Biz eğitim ve araştırma hastanesiyiz. Bizim bağlı olduğumuz bir vakıf var. Benim sorumlu olduğum başka insanlar var.
Savcı hakkıyla işini yapmak istiyorsa o zaman işbirliği yapmayı öğrenecek. Damla, o öğrenmiyorsa ben öğreteceğim bir şekilde.
Bu arada kargaşadan söyleyemedim. Ceketin nasıl güzel. Ne bu? Nar çiçeği. Nar çiçeği mi? Kırmızı kırmızı değil. Kubu falan. Çok iyi yıkılıyor. Çok yakışmış sana.
Mersi. İnternetten aldım ya. <laughs> Yok artık. Ay Nilüfer, internetten aldım. Geçen sezon ürünü ama çok beğendim. Çok rahat. Linkini sana da atayım istersen. Bana bak. Ciddiyim ben. Konuyu değiştirme. Eğer beni zora sokarsan yanında olmam. Olamam. Tamam. Hadi.